Ko. <laughs> Bir de şarkı. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ramazan'daki bir günlük vlogumu çekiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Ramazan ayı bitmek üzere ve bugün Kadir Gecesi. Bu arada Kadir Geceniz mübarek olsun arkadaşlar. Ben bu videoyu yarın paylaşmış olacağım ama arkadaşlar bu arada bugün okulda topluca iftar yapacağız. Evet, bu açıyla. Moko. <laughs> Bir de şarkısı. Bu arada arkadaşlar benim kargom geldi. Onu da size göstermek istiyorum. Hemen size açıp bunu gösterelim arkadaşlar. Aşırı tatlı değil mi? Ama bence daha büyük değil miydi? Ama gerçi buraya küçültüp koymuşlar bence. <laughs> Çünkü sığmadığı için kargo küçültmüşler. Bakın. Da, ha bunu küçük diyecektim bu ne falan diye. Bakın üstünde aşırı uyumlu oldu. Ama burası niye böyle ya? Bu düzenleniyor değil mi? Düzenleniyormuş. Sordum. Bakın bu şekilde. Ama bak aşırı nazik bence bu çanta. Bakın böyle falan duruyor. Peluş bir şekilde. Böyle bir çanta arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu şekilde oldum. Şöyle çantam da yeni geldi. Ve arkadaşlar şu anda biz şeye gidiyoruz markete. Değil böyle işte bayram için falan bir şeyler almaya vesaire gidiyoruz. Daha sonrasında eve geleceğim. Daha sonrasında tekrardan okula gideceğim. Sonra da terapiye gideceğim. İsterseniz hemen başlayalım. Bu arada ilk kez hiç böyle ders falan olmadan bir vlog atıyorum. <laughs> Arkadaşlar şu anda gidiyoruz. Aşağı Tokyo'ya gidiyoruz şu anda. Oradan işte bir şeyler falan alacağız. Öyle. Bu arada merdivende iniyorum şu an. Arkadaşlar Berat da burada. Dur gösteremem. Çok yükseklere çıktığı için arkadaş. Böyle. Düşeceğim ben buraya yaslanıyorum da hiç güvenemedim şu an. Yaslanma elini. Lan ben dıkınır giderim bu arada. Şimdi hemen size göstereceğim. Ye sen. <laughs> Evet, herkes öyle yapmış. Niye bıraktınız ki?
Kurallar
Lan sen
Yapmasaydın daha iyi.
<laughs> Bence de evet.
Ben çekiyorum.
Hayırlı Hayırlı kandiller. Hayırlı kandiller.
Kapat.
Olsa şu olsa halı da yok yani, ben halı sersem sizlere şey yapsam.
Arkadaşlar videom bu kadardı. Videonun kapanışını yapmadığım için şu an yapıyorum. Arkadaşlar videoda sizlerle birlikte topluca iftar yemeğine gittik ve daha öncesinde diyeyim birlikte markete gittik. Sonra ben teraviye gittim ama teraviye arkadaşlar sizi götüremedim. Çünkü şarjım bittiği için orada çekim yapamadım arkadaşlar. Onun dışında güzel vlog oldu. Orayı da göstermek isterdim ama söyleyeyim gösteremedim. Zaten dışarıda kılmak zorunda kaldık çünkü hem biraz geç gittim, 10 dakika kala gidebildim, yetişebildim. Hem de Kadir Gecesi olduğu için aşırı fazla kişi gidiyordu. Bayağı kişi vardı yani, onu söyleyeyim. Ondan dolayı da dışarıda kaldık. Normalde kızlar hem yukarı hem de aşağı gidiyorlardı. Ama yukarıya da erkekler gittiği için hiç yer kalmamıştı. Bayağı kişi dışarıda kılmak zorunda falan kaldı. Ondan dolayı zaten çekemedim de. O şekilde oldu. Bu arada nasıl videolar istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada bayram vlog da çekmeyi düşünüyorum. Berat'ın çalışmalarını da çekmeyi düşünüyorum. İstiyorsunuz arkadaşlar. Berat'ın programlarını da 1. hafta, 2. hafta, 3. hafta, 4. hafta şeklinde çekeceğim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bu arada kolum ağrıyor. Şu an kendim kamerayı tutuyorum ayarlayamadığım için. Bu şekilde bir videom oldu. Söylediğim gibi video fikirleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Video beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı ve diğer videolarıma göz atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.